B açısı geniş açı olan A B C üçgeninde kenar orta dikmelerin kesim noktası K olsun. K H diktir B C'ye, K L diktir A B'ye, K B iki kök üç ve H K L açısı altmış derece olduğuna göre A C uzunluğu kaç santimetredir diyoruz. Evet, üçgenimizi şuraya çizmiş olalım bakınız. Şimdi istenenleri uygulayalım. Kenar orta dikme dediğimiz A B'ye ait kenar orta dikme şu olsun. Ne demektir? İki eşit parçaya bölecek ve dik kesecek. Aynı şekilde bakınız B C'ye ait olan da şöyle ise A C'ye ait olan da buradan aynı noktadan geçmek zorundadır bakınız. Evet, bu noktamız neymiş? K noktasıymış. Peki şu bakınız B C demiş. Bak B C ile dik olan noktası H'mış demek ki. K H diktir gördüğünüz gibi. K L de A B'ye diktir. Bakınız burası da L olsun. Bize başka ne bilgi verilmiş? Denmiş ki bakınız K B yani K ile B'yi birleştirdiğimiz zaman iki kök üç uzunluğundadır ve H K L altmış. Şu an tamamı altmış derecedir arkadaşlar. Güzel. Bakınız ne yapacağız burada. Şimdi elimizde ne var? Bakın şurası sevgili gençler kenar orta dikme olduğu için iki eşit parçaya böler. B H ile B H ile H C de iki eşit parçaya bölünmüştür. Bir diklik bir doğruyu iki eşit parçaya bölmüşse hemen aklımıza ne gelecek? Şurayı birleştirip ikizkenar üçgen yapmak gelecek. K A B üçgeni ikizkenar üçgen oldu. Aynı mantıkla C ile birleştirirsek K B C üçgeni de bakınız ikizkenar üçgen oldu. İkizkenar derken bakınız şu çizmiş olduğumuz K B uzunluğuyla K A uzunluğu eşittir. Aynı mantıkla K B ile K C de eşittir. Dolayısıyla sevgili gençler K A ile K C de eşittir. Bakınız şundan dolayı şu iki eşit parçaya bölüp dik geldiğinden dolayı bu açı bu açıya eşit, yani açıortaydır. Aynı mantıkla yine bakınız şu açı da şu açıya eşittir. Bunlar da açıortaydır. Şu içeridekilerin topu A A dersek, B B dersek A artı B altmış olduğu için tamamı şu an tamamı iki A artı iki B'dir. iki A artı B de yüz yirmi olur. Demek ki şu açımız da yüz yirmi derece oldu. Peki yüz yirmi, otuz, otuz üçgeni çıktı karşımıza, değil mi? Şurası iki kök üçtü bakınız. Bunlar da iki kök üçtür. Dolayısıyla şöyle bir üçgen var karşımızda bakınız. Şurası yüz yirmi, bunlar eşit. Burası iki kök üç ise burası iki kök üçün kök üç katıdır. Yani altıdır. Yani cevabımız C'dir sevgili arkadaşlar.